Doğru dürüst bürosu yok.
Evet, doğru.
Nasıl olsa diyor o da diyor geçici vergiyi uzatır.
Meslekte sorun meslekle ilişkili.
Ayın on dördünde bırak on dördünü, ayın birinde arıyor. Bir önceki ay arıyor.
Dış ticaretle ilgili bakanına bak.
Gelecek ay geçici vergiyi uzatacak mısınız?
Dış ticaretle ilişkili konu var.
Yani Kasım ayını Ekim ayının sonunda arayan meslek mensupları var.
Dış ticaretle ilişkili konu.
Hadi bayramları falan geçtim, saygıyla karşılıyorum. Yok artık arkadaşlar, yapılanmamızı buna göre yapacağız.
Eyüp Sabri, Eyüp Sabri Yüce.
Yok bunun ötesi. Yani bankalar var, para var, devletin parasını kullanma var.
Yüce.
Bankalar müsaade etmiyor. Diyor ki ben senin paranı topluyorsam yirmi altısında diyor dört gün kullanacağım bu parayı diyor.
Ama İstanbul Odası Başkanı. Evet.
yirmi altısında toplayabilmem için diyor sen beyannameyi yirmi beşine getirirsen diyor olmuyor diyor. Beyannameyi erken verecekler üç gün, üç gün dört gün daha fazla kullanacağım diyor.
Yüce soyadı. Yüce. Eyüp Sabri Yüce.
Yani iyi kötü ben açık yürekli bir arkadaşınızım. Ya arkadaşlar yirmi beşiydi, yirmi üçüne geldi. Eskiden yirmi beşinde değil miydi? Yani iki günde neyi halledeceğiz arkadaşlar? Ya benim de bürom var. Neyi halledeceğiz iki günde? Yani ayın birinde işimize başlarsak bitecek arkadaşlar. Bayramları bir kenara bırakıyorum ama biz hep bunlarla uğraşan ama ciddi sorunları yukarıya birçok yerde söyledim. Belki burada da söyledim. Hiçbir ilde bana daha birçok toplantıya gidiyorum. Ya biz avukatlar gibi vergi dairesine gidip mükellefin dosyasını açıp bir evrakı bakmak istiyoruz. Bizim de böyle yetkimiz olsun diyen bir arkadaş gelmedi değerli arkadaşlar ya. Veya geldi, biz bu sorunu götüremedik yukarıya. Yani biraz bunlarla uğraşmamız lazım. Bu da ona yönelik değerli arkadaşlar. Genel kurul öz itibariyle genel kuruldaki tabii çok e, detaylı odamıza göndeririz. Oradan e, şöyle bir genel kurulda yeşil kitapçıkta genel kuruldan geçen yönetmelikler ve mesleki kararların hepsi bunun içindedir. Bunu da odamızdan bir şekilde temin edersiniz. Hemen çok vakit geçirmeden hocam da gözümün içine bakıyor. Ee, şimdi şu bağımsız denetime geçeceğim. Başımızın ağrısı. Her zaman konuşuyoruz. Bir mücadele de veriyoruz. Bu konuda biz yöneticiyiz. Hiç kimseye kızgın değiliz. Ben başta olmak üzere. Kimseye de kırgın da değilim. Ama özellikle genç meslek, genç meslektaşlar adına bu on beş yıllık doldurup bu eğitimlere katılanlara kırgın olduğumu söylemek istiyorum. Bunu da her yerde söylüyorum.
Kimsenin hakkına mani olmak anlamında değil, bir mücadeleyi veriyoruz değerli arkadaşlar. Genel kuruldaki konuşmamda da söyledim. Yani bu mesleğin, bu ülkenin geleceği bir bir iki bin dörtten sonra ruhsat alanlara diyorsunuz ki büronuzu kapat, bağımlı çalışıyorsan oradan ayrıl, bulabiliyorsan Kayseri'de bir bağımsız denetim firması bul, üç yıl staj yap, sınava gir. Bana, benim vicdanım buna el vermiyor değerli arkadaşlar. Şimdi bir mücadeleyi vermezseniz hak elde edemezsiniz. Bir mücadeleyi verdik, bir noktaya geldik. iki bin on dördün sonuna daha çok var değerli arkadaşlar. Hangi noktaya geldik? Şu anda Başbakanlıkta eğer art niyetli kişiler meslek hainleri engellemezse, vatan haini demiyorum, meslek hainleri engellemezse Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın yönetmelik taslağı imza için Başbakanlıkta. Ne var bunun içinde? Biliyorsunuz Kamu Gözetim Kurumu iki bin şirketi ayırdı. Ben dedi sadece bunlara bakacağım.